Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yanlış duymadığınız gibi Pack opener for fut 20'de paket açımı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben Toti'de en son çıkartmıştım. Onu sattım çünkü ben 98 Totti Mbappe çıkardım. Göstereyim. Aa. <laughs> Tek şu Mahrez'in yerine daha iyi bir oyuncu düşürmeye çalışırız. Lingard var mı? Var. Müthiş. Lingard varsa çok iyidir. Bir tane Totus açalım. İnşallah Totus Ronaldo çıkar. Totus geliyor. Hadi be. 87. Ya hoca! Bir 95 ver de. Şu parayı bir şey yapak. 3 tane hakkımız kaldı. Hadi hoca. Marquinhos. Ama bizim stopere ihtiyacımız yok. 803 lira. Hadi hocam bak şu parayı 3 milyon yaparsak müthiş olacak. Kaçtı? Ya abi 87 verme Allah aşkına. Lütfen 87 verme bana. Lütfen. Ver. Hadi. Brezilya. CDM. Kim bu? 90. Anselmo. Tamam. 2 milyon 492.747 lik bir paket açımı yapacağız. Evet. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım. Buradan gelmedi. Tamam. Ver. Bum. Yine gelmedi. Bostur hoca yine vermedi. Lütfen hocam. Yine vermedi. O zaman şöyle gelelim artı paketlere. Şuradan açalım. Ya abi bu adam bana 100 kez geliyor ya. Bana lütfen Totti Messi ver. Lütfen. Bak bugün Totti Messi istiyorum. Lütfen. Totti Messi. Totti Messi'ye çıkartacağız bugün. Hadi. Lütfen. Arkadaşlar bakın bu arada videolara çok like gelmiyor. Lütfen like atın bak. Bu kadar biriktiriyorum sizin için lütfen. Kim? Ya hoca bana bunu deme, bana bunu deme, bana bunu deme. 1 milyon kaldı. Tövbe ya Rabbi.
Ya Rabbi ya Resulallah. Şefaat Resulallah. Toty aday Koulibaly. İşte bu. Ekledim. Yine mi Toty aday? Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bir tane daha. Hadi be. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Totus geldi. Ah dur, para eder mi? Ya 200 deme ya. Bu arkadaşlar paket açımımız bu kadardı. Takma kulak. Takımda zaten hiçbir şey yok yapacak. Arkadaşlar bu video bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.